Selam arkadaşlar. Yeni logaritma sorusu için tekrar beraberiz. Bu sorumuzda küçük de olsa bir ayrıntı içeriyor. Hemen o ayrıntıyı öğrenmek için sorunun çözümüne geçelim. Şimdi arkadaşlar elimizde logaritma 20 var ve logaritma 40 soruluyor. Öncelikle diyorum ki logaritma 40'ı bulabilmek için ne gerekli bana? Hemen onu bir araştırmaya başlıyorum. Logaritma 40 dediğimiz arkadaşımız logaritma 4 çarpı 10 demektir. Ve bu da arkadaşlar logaritma 4 artı logaritma 10 demektir. Şimdi logaritma 4 dediğimiz kardeşimize logaritma 2'nin karesi artı logaritma 10 dediğimiz ise nedir arkadaşlar? 1'dir. Bu durumda elimde iki vatandaş iki tane log 2 artı 1 gibi bir ifade oluyor. O zaman benim ihtiyaç duyduğum nedir? Logaritma 2'nin değerinin ne olduğudur. Peki benim size vermiş olduğum nedir? Logaritma 20'nin x oldu. Peki ben nasıl yazabilirim? 2 çarpı 10 diye yazabilirim. Dolayısıyla bu da log 2 artı log 10 demektir. Ve bu da x eşit demektir. Log 10'un 1 olduğunu biliyorum. 1'i de karşı tarafa atarsam benim aramış olduğum log 2'nin x eksi log 10 olduğunu görebilirim. Ya da x eksi 1 olduğunu görebilirim arkadaşlar. Şimdi ben log 2'nin artık değerini biliyorsam yerine yazayım. 2 tane x eksi 1 artı 1. Bu kardeşimin ne olacaktır? 2x eksi 2 artı 1 ve bu da 2x eksi 1 olacaktır. Demek ki bu tür sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce neyi aradığımıza karar veriyoruz. Onu bulmak için verilen bilgiden nasıl ulaşırız? Onu inceliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.